Merhaba çocuklar, gençler, yetişkinler, yaşlılar, Lego severler, Lego hayranları, Lego çılgınları, Legocu Yazar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz 42162 kodlu Bugatti Bolide Akira Blue setini inceleyeceğiz. Kutusunu açacağız, içinde parçalarına bakacağız. İşte hızlandırmasını koyacağım ben video yapımının. Set nasılmış, nasıl özelliklere sahipmiş, işte parça, fiyat, performans nasılmış, bunları konuşacağız. Ama önce arabadan bahsedecek olursak 8 litre V16 bir motoru var bu yapacağımız arabanın. Kendisi güçlü bir araba ve de geçen sene mi? Yok, bu sene içerisinde diye hatırlıyorum. Bu arabanın sarısı çıktı. Tabii sarısı daha ucuz. Ama 2 ay sonra ya da 3 ay sonra da aynı arabanın bir de mavi modeli, elimde görmüş olduğunuz mavi modeli çıktı. Ben sarısını almadım. Zaten o zaman bütçem de yoktu. Ama şimdi bütçemi denkleştirdim ve mavi olanını almaya karar verdim. Bu da yapacağım ikinci teknik set olacak. Bakacağız, göreceğiz. Ayrıca 0'dan 100'e 2 saniyede çıkacak bir arabayı yapıyoruz. Hatta şurada beygir de yazıyordu. 1578 beygir. Çok güçlü bir araba. Tabii setin fonksiyonlarını da ben göstermiş olacağım bittiğinde. O zaman lafı çok uzatmıyorum. Önce kutumuzu inceleyelim. Kutumuzu inceledikten sonra da kutumuzu açıp setimizin yapımına başlayalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kutu böyle tamamen ön kısımda çok büyük bir kısmın ön tarafın arabamız yer alıyor. Şöyle güzel bir görüntüsünü, sanki yarış pistinde hızlıca ilerliyormuş gibi bir görüntü vermişler. Alt tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi bir şey yok. Üst tarafta Lego Technic ve Bugatti logosu var. Ve de set hakkında bazı bilgiler var. Şöyle üst tarafa geçelim. Üst tarafta setimizin 8 litre turbo V16 motor olduğu söyleniyor. Şöyle yandan çekilmiş güzel bir fotoğrafı, üzerindeki stickerlar gayet hoş durmuş sete. Renginde açıkçası ben çok beğendim. Bu da birebir ölçek. Şöyle setin üst tarafında 1578 beygir olduğu, 0'dan 100'e 2 saniyeden daha kısa bir sürede çıktığı söylenmiş. Hemen şöyle arka tarafına da geçelim. Öbür tarafında da Lego'nun kendi bu yılları uygulamasından bahsedilmiş. Yani logosu konulmuş. Bir de setin gene yandan verilmiş bir görüntüsüne yer veriliyor. Arka tarafa baktığımızda gene set hakkında bazı bilgiler ve setin orijinalinin, yani arabanın orijinalinin bir fotoğrafına yer verilmiş.
Lego logosu ve setin arkadan çekilmiş bir görüntüsü. Bir de şurada görmüş olduğunuz gibi setimizin iç tarafı, boyutları 31 santim genişliği varmış. İçindeki çalışan motoru ve açılan kapıları gösterilmiş. Bazı fonksiyonlar gösterilmiş. O zaman şimdi kutumuzu açıyoruz. Şöyle kutumuzu ben buradan açmayı tercih ediyorum. Şöyle. Evet. Bu bıçağı kenara koyalım. Evet, kutumuzun içerisinden birden 4'e kadar numaralandırılmış 6 tane poşet çıkıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 4 tane tekerleğimiz var. Tekerleklerin boyutları birbirinden farklı, kalınlıkları birbirinden farklı. Bakın, bir tanesi daha kalın, bir tanesi daha ince. Şöyle sticker sayfamız var. Sticker sayfası da gerçekten çok güzel gözüküyor. Ve de yapım kılavuzumuz çıktı. Bu arada söylemeyi unuttum. Setimiz toplamda 905 parça ve şu anda Lego Store'da 1300 liraya, Lego Store'un resmi sitesinde 1300 liraya satışa sunuluyor. Şöyle yapım kılavuzumuzu açtığımızda Lego Builder uygulamasının hakkında bazı bilgiler vermiş. Birkaç bilgi vermiş. Direkt yapım aşamalarına geçirmiş. Hemen arkaya bakalım. Evet. Bakın. Burada arka kısımda setin son halinin bir görseli, yine bazı fonksiyonlar ve de setin birkaç fotoğrafına daha yer veriliyor. Gerçek arabanın da fotoğrafı burada. Bakınız. Öbür kanalımızda videosu bulunan McLaren Senna videosunda da, McLaren Senna setinde de arkada imiş setin fotoğrafları ama ben önde sandığım için onu size gösteremedim. Gerçekten bayağı orijinale benziyor. Daha da bir şey yok. Yapım kılavuzu 156 parça ve toplamda 307 yapım aşamasından oluşmakta. Hemen tekrardan başa dönüyorum. Birinci poşetle şöyle arabamızın ana gövdesini yapıyoruz. İkinci poşetle ana gövdeyi biraz daha geliştiriyoruz. Üçüncü poşetle arka tarafları ve ön tamponu yapıyoruz. Dördüncü poşetle ise sürücü koltuğun üst tarafları, yani ön kısımları da yapıp bitiriyoruz. Yani poşet olarak McLaren Senna'nın 3 tane poşeti vardı. Burada 4 poşete ayırmışlar. Bence yapımı daha iyi olur diye düşünüyorum 4 poşette. O zaman bakacağız, göreceğiz. Setin yapımına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, setimiz nihayet bitti. Hatta şöyle oturayım daha rahat sizlere gösterebilmek için. Yapımı 4 saatlik gibi bir zaman aldı. Yani kayıt 4 saatlik. Ama ben arada tabii kaydı da durdurdum falan fişman. 4,5 saat gibi bir şey sürdü. Görmüş olduğunuz gibi setimiz önden bakınca gayet güzel, hoş görünüyor. Özellikle şu öndeki şu kısımlar. Burada 3 katman var. 1, 2, 3 olmak üzere. Çok güzel. Öndeki Bugatti logosu da buraya yapışık. Şöyle hemen şuralarda yapışık buraya. Yani bunlar printli sticker olarak kullanmıyoruz. Arka tarafta gayet güzel. Arka tarafın tasarımı da bence gayet muhteşem. Gayet hoş. Şu farları benim gayet hoşuma gitti. Şimdi hatta bu seti kanalımızda da videosu bulunan, şöyle hemen getireyim. McLaren Senna ile de karşılaştıracağız. İşte bakalım hangisi daha iyiymiş, hangisi daha güzelmiş, hangisinin özellikleri daha ilginçmiş. Bunları görmüş olacağız. Şimdi öncelikle boyutlardan başlayalım. Boyut olarak Senna ile Bugatti Bolide'ın boyutları aynı. <clears throat> Uzunlukları aynı. Kalınlıklarına bakacak olursak kalınlıkları da neredeyse aynı. Yüksekliklerinde Senna böyle 1 santim belki daha yüksektir. Bugatti Bolide'ın kapıları gene kelebek şeklinde, kelebek sisteminde açılıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki kapısı da sorunsuz bir şekilde açılıp kapanıyor. Sadece bir sıkıntı, Şurada görmüş olduğunuz elastik parçalar olduğu için bu kapı buradan açılırken bakın şuraya takılıyor. Sesi duydunuz. İttirdiğimizde de tık diye bir ses çıkıyor. Yani bunu en fazla o yüzden buraya kadar açabiliyoruz. Bence buna da bir çözüm bulunabilirdi diye düşünüyorum. McLaren Senna'nın kapıları ise, arabamızı şuraya koyalım. Yine aynı şekilde açılıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Mesela bunda da burada elastik bir parça var ama bu kapı açılırken hiç sıkıntı olmuyor görmüş olduğunuz gibi. McLaren Senna'nın tekerlekleri görmüş olduğunuz gibi böyle. Herhangi bir jant süslemesi yok. Ama Bugatti Bolide'in tekerleklerinde şöyle görmüş olduğunuz gibi jant süslemeleri var. Ama burada da benim dikkatimi şey çekti. Buradaki jant süslemeleri bakın şu sağ cephedeki jant süslemeleri mavi iken sol cephedeki jant süslemeleri kırmızı, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buralar kırmızı iken öbür taraflar mavi. Şöyle hemen alt tarafı gösterelim. Arabamızın alt tarafı görmüş olduğunuz gibi böyle ve Senna'nın da alt tarafı görmüş olduğunuz gibi böyle alt olarak, yani her ne kadar alt gözükmese de Bugatti Bolide daha iyi. Şunun tamponu çıkmış, hemen onu takıyorum. Evet, taktım. McLaren Senna'yı şu üstte görmüş olduğunuz parçadan hareket ettiriyoruz. Bunu çevirdiğimizde direksiyonu sahte içindeki. Aynı şekilde Bugatti Bolide'ı da bu üstteki parçadan çeviriyoruz. Ve Bugatti Bolide'ın da direksiyonu sahte arkadaşlar içindeki. Bugatti Bolide'ın dikiz aynası yok. Ama McLaren Senna'nın şöyle görmüş olduğunuz gibi sağda iki tane, sağda ve solda iki tane dikiz aynası var. Burada da en büyük fark aralarındaki şöyle görmüş olduğunuz gibi McLaren Senna'nın içindeki piston sistemi V8 motor olarak ayarlanmış. Yani 8 tane pistonu var. Şöyle öbür tarafı da göstereyim. Ama Bugatti Bolide'ın içerisinde tam 16 tane piston var. Bir kısımda 8. Şöyle görmüş olduğunuz gibi, hatta hareket de ettireyim, hareketlerini görün. Öbür kısımda da 8 olmak üzere toplamda 16 tane pistonu bulunuyor.
Şöyle görünümlerini karşılaştıralım. Mesela arka kısım görünümleri. McLaren Senna'nın arkası böyle ışık vuruyor. Onu bir düzeltebilirsem iyi olacak aslında. Evet, böyle daha iyi. McLaren Senna'nın arkası böyle. Bugatti Bolide'ın arkası böyle. Üstten görünümleri. Bugatti Bolide'ın görünümü gayet hoş. Mavi tonu gayet hoş. McLaren Senna'nın da dış görünümü idare eder ama bence McLaren Senna'nın dış görünümü daha iyi olabilirmiş. McLaren Senna'nın çok bir fonksiyonu yok. Hareket eden parçası yok ama Bugatti Bolide'ın şu parçaları hareket edebiliyor. Yani şunlar böyle yukarı kalkabiliyor. Ondan sonra öyle hareket eden birkaç parçası var. Ama zaten burada da hareket edip etmemesi çok da önemli değil. Önden görüntüleri ise hemen bunu da ters çevireyim. Önden görünümleri ise McLaren Senna'nın böyle, Bugatti Bolide'ın da böyle. Bence McLaren Senna'nın önden görünümü daha güzel, daha hoş. Yani iki set de birbirine gayet benzeyen setler. İç tasarım olaraksa Bugatti Bolide'ın içinde bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi bu oturgaçların, oturakların, sandalyelerin, koltukların artık neyse stickerları var. Ve de direksiyonun ortasında bir logomuz bulunuyor. Ve de ön kısmın tasarımı var. Bakın şöyle görmüş olun. Hatta bakayım daha nereden daha net gösterebilirim. Galiba hiçbir yerden çok net göremeyiz ama bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi ön kısmında bir harita, bir sticker, bir curcuna var yani ön tarafta. Netleyemiyorum tamam ama direksiyonu da böyle. Ama McLaren Senna'nın iç tasarımı çok uğraşılmış değil. Görmüş olduğunuz gibi düz koltuklar. Ön tarafta bir kontrol paneli yok. Ve direksiyonun ortasında bir logo yok. Düz, sade bir direksiyon tercih edilmiş. Yani bence iki set arasında kalacak olursanız, tabii şimdi sizlere bunların fiyatlarını, parçalarını da söylemem gerekiyor. McLaren Senna şu anda Lego Store'da, Lego Store'un internet sayfasında 1150 TL'ye satışa sunuluyor ve de toplamda 830 parçası var. Bugatti Bolide ise Lego'nun kendi web sitesinde, Lego Store'un web sitesinde 1300 liraya satışa sunuluyor ve de 905 parçası var. Yani arada 75 parça bir fark var. Bugatti Bolide daha çok parçalı. Ama tabii benim McLaren Senna yaptığım ilk teknik set olduğundan dolayı beni daha çok uğraştırmıştı.
Ve 75 parçaya da rağmen arada 100 lira gibi bir, hatta 100 lira değil 180 lira gibi bir de fiyat farkı var. Yani bu fiyat farkını bilmiyorum ama bana Bugatti Bolide McLaren Senna'dan daha güzelmiş gibi geliyor. Şu görmüş olduğunuz ön kısımlar, bakın, en çok beğenmediğim nokta bu. Yani buraya daha güzel bir şey düşünülebilir. Yani kırmızı değil, hazır. Yani kırmızı değil de mavi parçalar konulabilir buraya. Çünkü burada dışarıdan görünümde çok çirkin bir görüntü oluşturuyor. Ayrıca şuralar bakın kalkabiliyor. Ön tamponu böyle açabiliyorsun. Ön tampona hiç de bir şey yok. Dediğim gibi tasarımı çok hoş ama bazı küçük hataları var. Yan tarafta da ayrıca şurada bir Lego logosu var. Burada yoktu Lego logosu. Yani demiş olduğum gibi Bugatti Bolide fiyat parça performansı açısından bence gayet güzel bir set. Ama sadece sarısıyla arasında ciddi bir fark var bence. Almak isteyenler bütçeleri varsa mavi, hatta satmak için alıyorlarsa bu seti mavisi ileride daha değerlenecektir büyük ihtimalle. Çünkü sarısı şu an hali hazırda da zaten daha ucuz, mavisi daha pahalı. Mavisini de ileride sarıya göre daha çok değerleneceğini düşünüyorum. Ama ona bütçesi yetişmeyenler de sarısını da alabilir. Ya da McLaren Senna'yı da alabilirler. İkisi de gayet güzel setler. Dediğim gibi daha çok ekleyeceğim bir şey yok. Set böyle.
Evet, son olarak yani görmüş olduğunuz gibi Lego'nun teknik olarak çıkardığı setlerden Bugatti Bolide seti benim de yapmış olduğum ikinci teknik seti olarak bence gayet güzel, gayet başarılı bir set. Evet, sonuca gelirsek videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve de bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca Instagram hesabımız da var. Oraya da takip edebilirsiniz. Orada da Lego indirimleri ya da farklı setlerle ilgili duyurular yayınlıyorum. Orayı da takip ederseniz çok çok mutlu olmuş olurum. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.